Yenge gelecek yoksa. Kim ola yenge? E Amerikalı'ya aşık olmuş diyorlar senin kahan. Uydurma der lo. Kim diyor? Herkes. Lo lo beni dinleyin. Yusuf aga gavur gelin getirecekmiş. Aa Yusuf üçüncü karı gavur alacakmış. Aa, aa gavur gelin oluyormuş duydun. Aa gelin gavur olalım diyormuş. Aa, aa gavurmuş <laughs> ha tüh. لا بابا آمریکا نسی برا یوسف آقا ایک طرفه میش. یوسف آمریکا من لیمیش. یوسف آقا اوندن باشقا ارکدن باشقا میش. هر طرف اندن آمریکای میش. وا؟ آما؟ یوسف Çekeceğim senin bir tarafına! Hiç sorun değil! Ula İbrahim! Köyün diline düşürdün bizi! <laughs>